Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına, kolektif adına ben niyetlendim. Siz de kendi yüreğinizdeki konuyu niyetlenin. Bakalım bugün neler söyleyecek. Güzel bir enerjimiz olsun diyorum arkadaşlar. Ee, şimdi herkesin tabii ki de yüreğinde sınandığı bir nokta var. Ee, kul kuruyor kader gülüyor bir yerde. Siz kendi yüreğinizle niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize bugünkü açılımımız. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum. Şu ikisi dikkat çekmiş olabilir. Öncelikle sizin gelecek birkaç ay sonra, yani özellikle Mayıs sonuna doğru gibi böyle bir iki seçenek var ki birisi çok göz bunların. Şu gözü görüyor musunuz? Bariz göz zaten yani. O yüzden göze geldik. Göze geldik diyeceğiniz bir şey bu. Ee, bakalım neymiş? Ee, neyse halimiz o çıksın falımızda. Oraya geldiğimde neymiş size gözü sağlayacak şey? Onunla ilgili de yorum yapacağım. Evet, zaten direkt sizin e, önümüzdeki günler hareketli geçeceğini söyleyen bir açılım. Sizlere de gösteriyor oluyorum arkadaşlar. Bir fincanın geçmiş enerjisi varsa dile getiriyorum. Etkisinde kaldığımız şeylerdir. Şimdi baktığımda rutin bir hayatınızın olduğundan bahsediyor. Ne diyelim, kendi yağımızda kavruluyoruz dediğiniz bir süreçmiş. E, gelen geliyor, ödemem var ama geliyor gibi düşünülebilir. Yani birbiri ardına aynı olan çok sürpriz dediğiniz bir şey yok açıkçası. Rutin gidiyor. Bekleme görüyorum burada. Bir bekleme biraz imza olarak vermiş. E, tayin beklenilebilir, mahkeme sonucu beklenilebilir diyebilirim. Bekleme sürecinizin olduğundan dolayısıyla da ne yapıyorsunuz? Aynı işte bekliyoruz dediğiniz bir süreçmiş. Takibi on beş yirmi gün öncesine kadar. Aslında on beş yirmi gün önce de şöyle bir şey olmuş baktığımda. Ee, oradaki belir, yani kof bir şey oradaki. Yani çok fazla e, belirsizlik, bilinmezlik ve iç kaygısı dolu olan bir konuşma yapılmış gibi. Arkadaşlar karşınızdaki konuştuğunuz kişi, siz köklenmek istiyorsunuz. Bakın kökümü salmak istiyorum diyorsunuz. Karşı taraftaki ise arkasında boynu bükük birini koz, yani kolluyor gibi böyle hmm, hani onun hatasını size affet ne olacak ki? Hani böyle bir aracı gibi düşünün şu o konuştuğunuz kişiyi. Bir yirmi gün önce olmuş bu. yirmi gündür ya da belki hayatınızda gündemde. Yani hatayı yapan bir kişinin açıklarını kapatmaya çalışan biriyle karşılıklı konuşmuşsunuz. Ama bu sizin için bir nafile diyorsunuz. Köklenmişsiniz siz. Kök salmışsınız. Temelci, köktenci düşündüğünüz anlamına gelebilir. Vazgeçmiyor, yeniliklere kapalı olduğunuz için öyle görüyor olabilirim gibi düşünülebilir. Bu kök saldığınız çıkmış çünkü. Onun dışında e, özellikle bugününüze geldiğimde son yirmi gündür sizi ikna etme çabaları varmış gibi ama o kadar çok belirsizlikle kaplı ki. Yani karşı tarafı güvenmediğiniz aşikar. Hadi inandım yapacağız ama ne olacak ki dediğiniz bir şey bu.
Çok inanmıyorsunuz ya da belirsizlikleriniz çok fazla. Bu ne kadar daha sürer deseniz aslında kendi iç dünyanızda bazı kararlar almanızı sağlamış. Ama e, çizgi ya da imza olarak gördüğüm o dosya durumu net gündeminize gelmiş artık. Bekleme sürecinin sonuna gelinmiş diye biliyorum. E, yine üç kişi olarak baktığımda üç kişi var kafanızda duran. Üçüyle ilgili de belirsizlikleriniz var. Yani arkadaşlar siz kendinizden eminsiniz ama karşınızdaki duran kişiler sizin biraz kafanızı karıştıran ya da belirsizliklere davet ediyorlarmış gibi çıkmışlar. O yüzden şunu net söyleyebilirim. Ee, siz bu belirsizliklerle, bu belirsizlikler size göre değil. Siz çok keskin insansınız. Net olmak istiyorsunuz ya da artık sıkıldığınız için sonuna gelmek istiyorsunuz. Çünkü zaten bir süredir bekleme durumu söz konusu burada. Ee, baktığımda şu iki kişi şuradaki bir kişiye bir şeyler anlatıyor. Ee, karşınızda iki kişi var. Bu sefer çok keskin bir dille gelecekler. Ee, siz teksiniz, elinizle bir şeyler anlatıyorsunuz. Öfkelisiniz bu insanlara. Elinizi kaldırmış bir şeyler anlatıyorsunuz. Şimdi kafanızda birisi var. Siz kafanızda bu ikisinin arasında kalıyorsunuz. Bakın şimdi kafanızdan çıkan ince birisi var, iki kişinin ortasında kalmış. Kafanızdaki kişi ama iki kişinin arasında kalmış. Karşınızda iki kişi var, elinize bir şeyler anlatıyorsunuz ve kafanızda anlattığınız şey var evet ama bu ikili arasındasınız. Yani seçim yapmak zorunda kalırım diye mi düşünüyorsunuz acaba dedim. Ama bunlardan bir tanesini net bir şekilde gözünüzde de kalbinizde de yüreğinizde de küçülteceğiniz bir Mart sonu olacak. Nisan bu, ada, bu konuyla ilgili arada kaldığınız iki kişiyle ilgili birisine özellikle netleşeceğiniz diyebiliriz buraya. Şimdi sizin Mart, Mart bitti, Nisan'da netleştirdiğiniz biraz daha rahatsınız. Ama Mayıs ayı için ne dedik? Bakın dışarıdan da geliyor göz var dedik. Bakın şimdi bu da zaten Mayıs ayınızda. Şurada bir kişi ayaklarının altında parayla ilgili bir konuyu almış. Karşında S harfinin de bulunduğu bir, iki, üç kişi var. Siz burada iki kişiden destekli beş kişiler bunlar. Siz güçlü bir şekilde duruyorsunuz ama karşınızda bir kalabalık var. Siz bu kalabalığı yenemem, geçemem, ikna edemem, ben burada başarılı olamam, e, bu parayı alamam, e, nasıl gideceğim gibi böyle e, bir kaygı içerisindesiniz. Kendinize özgüven olarak kendi kendinizi küçültmüşsünüz. Karşınızdaki insanları çok daha kalabalık ve daha köklü görüyorsunuz. Nasıl biliyor musunuz? E ben yani ben bunu nasıl geçerim ki? Ben bunu nasıl yaparım ki dediğiniz bir şey bu. E, yani kendi güveninizi kendinizin resmen Hmm, azalttığı gibi çıkmış burada. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var burada. Siz büyük göreceksiniz başınıza gelecek olan şeyi. Çok büyük göreceksiniz hem de. Bu kadar büyük göreceğiniz bir şey değil çünkü sonunda dimdik. S harfindeki kişi yüzünden sanıyorum ki bu S harfli kişi size biraz engel olmayı sağlayabilir. Size biraz ee, ne diyelim ona? E, kafasında birisi var S harflinin. Yani bu S çok uyanık. E, kendisini garanti altına, hani sanki önce kendisi değil de e, birisini, nasıl söyleyelim? Hani sanki size aşık bir S var. Ee, önce bir git bakalım diyor. Ağzını bir yokla bakalım. Hayatında biri var mı yok mu? Sanki bir ajan gönderiyor gibi. Yani siz beş kişi var karşınızda ama bu S harfli olan birisi araya birini sokup da sanki sizin ne durumda olduğunuzu yoklamaya çalışacak gibi çıkmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, bunun dışında hmm, nitekim sonunda dimdik duracaksınız. Nitekim böyle çok e, dik bir şekilde kaldığınızı görüyorum. Aşacaksınız. Mayıs korktuğunuz gibi olmayacak. Yaptığınız, aldığınız, edindiğiniz her ne olacaksa bu Mayıs'ı siz daha iyi biliyorsunuz. Tarla mı alırsınız alamaz derler. Sınava mı hazırlanıyorsunuz geçemez derler. Evlenecek misiniz evlenemezsin ki derler. Size belli ki pek bir güvenmeyen bir e, kitle, topluluğa siz oradan e, karşı şey yapacaksınız. Ama dimdik bir şekilde de aşacaksınız. Dolayısıyla yoldan gelebilir, yola gidebilirsiniz. Ve göz kısmı biliyorsunuz ki orada çıkmıştı. Mayıs sonuna baktığım zaman Haziran ayına bakınca şaşkın bir yüz var burada. Nasıl ya, hallettim mi diyor. Evet, halletmiş olacaksınız arkadaşlar. Gayet de net bir şekilde halledebildiğiniz bir şey olacak bu sizin adınıza. Ee, Mayıs'ı atlattıktan sonra Haziran için planlarınızın olduğunu görüyorum. Bir yumurtalık gördüm. Ee, kadın olarak bir uyarıdır bu. Sağlıkla alakalı bir sınanabilirsiniz. Bir boşlukta o. Ertelediğiniz bir şey, çocuğu erteliyordum artık olabilir. Torun haberi ne zaman gelecek artık olabilir. Haziran olarak vermiş. Haziran ayı sizin adınıza çok keyifli olacak. Her şeyden önce büyük bir yükü arkada bırakacaksınız. Çünkü sizin yapamayacağınızı iddia ettikleri bir şeyin gerçekleştiği çıkmış orada. O yüzden önünüz çok çok net burada diyebilirim açıkçası size. Ee, baktığım zaman hakikaten Haziran sonranız çok rahatlamış olarak veriyor. Neden böyle söylüyorum? Ee, çok net gördüğüm şey şudur ki güzel gözyaşları damlalar var. Ee, çok net şudur ki e, dik durduğunuz iş tarafından ken, böyle bakın şimdi göstereceğim. Kem gözlerle bakılıyor işten. Şuradaki kem gözleri gördünüz mü? Kızgın gibi bakmış. Şimdi burası oldukça nazarlı. Haziran itibariyle net bir şekilde adım attıklarınız e, başarı elde ettiği için nazar sağlayabilir. Konuşulacak dedikodu, yani en temiz tadı dedikodu olacak söyleyeyim. Hani arkanızdan konuşacaklar, en temizi bu.
Onun dışında nazar enerjisi de biraz aktif görünüyor. Özellikle aile hayatınıza baktığımda, aşk tarafınıza baktığımda burada böyle iki kişinin ortasında duran bir ya para mevzusu ya da bir kişi parasal konudan dolayı iki kişinin ortasında duruyor. Bir şekilde hani ortada para var ve iki kişi de biri sağda biri solda ortanızda duran bir para meselesi var. Şu parayı alsak da bir evlensek de diyebilirsiniz. Ya da o eşin belki de bir iflas durumu olduğu için aranızdaki aşktan ziyade para sorunu duruveriyor gibi de durulabilir, görünebilir bu. Ama net söyleyebilirim. Kafanızda üç tane temenniniz, üç dileğiniz, üç hayaliniz var ve bu üç hayal de burada çok net çıkmış. Diyorsunuz ki ben Haziran ayında netleştim, önümü de gördüm. Şu Mayıs'ı atlattım ya, daha da bana bir şey olmaz. Ve de Haziran geldikten sonraki ağırlığınız, bilin ki hani diyorsunuz ki ya ben Mayıs'ı atlattım ya. Koskoca Mayıs'taki o sıkıntıları, o kavgaları, o patırtıları atlattım. Niye ben böyleyim ki diyeceğiniz bir süreç. O niye kısmının cevabı da nazar. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle söyleyeceğim size. Siz şunu bilin ki e, kesinlikle önünüzde açık ama e, nazar enerjili bir yaz sizin olacak. E, düğünlerde, derneklerde, cemiyetlerde, tatillerde vesairelerde, her gittiğiniz bir yerlerde özellikle kariyerde kem kem bakılacak ve de aşk hayatınızla ilgili de aile, çekirdek aileyle ilgili de hani paraları yoktu derler, hani çokmuş derler, aa bak parayı ödeyememiş derler de derler. Belli ki bir şeyler söyleyecekler. Çift arasında parasal bir mevzu girebilir. E, buna müsaade etmeyin çünkü negatif enerjiyi de çekmeye müsait bir Temmuz özellikle e, göstermiş. Onun dışında çizginiz belli. Zaten doğan bir güneşiniz de var. Burada gelen bir haberiniz de var. Bu haber ve güzel gelişmeyle e, kem kem gözler izlenecek. Sizi burada ben resmen şey gibi görüyorum, solucan gibi. Sürünmek olarak değerlendirmedim yalnız solucanı. Resmen başlattığınız işi böyle tamamlayıcı bir etkiyle gidiyorsunuz. Sürünerekten kastım böyle hani emin adımlarla kendini kazıya kazıya, yani tırnaklarla kazıya kazıya emin bir şekilde uzayıp gittiği için de solucana benzettim. Bir mesele ne kadar uzarsa uzasın ben halledeceğim, yolumda gidiyorum dediğiniz bir kariyer hayatınız var açıkçası. Onun dışında Felak Nas'ın İnşirah'ı mutlaka okuyun derim. Güneşiniz tam tepede, her şey e, özellikle Mayıs itibariyle istediğiniz şekilde yönlenir. Ağırlığınız hep olacak. E, çünkü bir şeyleri başarmış olacaksınız. Çünkü insanların istedikleri şey sizde var olacak. Dolayısıyla da sanki şeymiş gibi hep böyle e, yani ne yapmışlar ne etmişler enerjisi olacak hayatınızda. O yüzden derim adaçayı tütsüleyebilirsiniz.
Ben seviyorum ada çayının enerjisini almasını. Ben ara ara kendime de uygularım. Bu da size de kulağınıza küpe olsun, küpe, küpe olsun e, diyorum arkadaşlar. Şimdi bugünlük tabii ki de benden bu kadar ama ben her yeni bir gün açılımlarında karşınızda oluyorum. Dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, çok güzel yorumlar da alıyorum. Ee, gerçekten arkadaşlar burada aslında bizi ayakta tutan şeyin adı enerjimiz. Ben bu enerjimizi çok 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 seviyorum. İyi ki varsınız Buket Hanım, çok pozitifsiniz diyorsunuz ya. Sizler de iyi ki varsınız. Ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bunun dışında tabii ki de süreçle alakalı inanılmaz derecede sınandık. Bir de bu kadar uzamaz sandık ama sağlığın önemli olduğunu tokat gibi yüzümüze yedik. Her olumlamanız hep aynı Buket Hanım diyorlar. E çünkü aslında sağlığımız her zaman hayat boyunca geçerli. İnsanlar çok küçük şeyler için bile canını yakabiliyor, üzebiliyorlar arkadaşlar. Hani burada birinize motive olabiliyorsam, birinize moral kaynağı olabiliyorsam ne mutlu bana. Çünkü biz bu yeryüzüne gelmiş eşsiz varlıklarız. Lütfen hak ettiğiniz değeri önce kendinize kendiniz verin. Sizden bir tane daha yok. İnsanların sizin hakkınızı yemenize göz yummayın. Ee, o yüzden sağlığımıza şükür, yani aman hiç umur, umursamayayım, sağlığımdan gitmesin, ömrünüzden gittiği her bir gün başınızın ağrısıyla, yüreğinizin yangısıyla geçmesin yani. O açıdan sağlık kısmını her sohbette mutlaka hatırlatıyorum. Ee, tabii ki de psikolojik olarak da çok sınandık, uzadıkça insanlar daha hırçın oldu. Ee, bir şey, o, mesela olumsuz bir şey söyleyeceğiz karşı tarafa. O kadar seviyesiz ve çirkefliğe bağlayarak e, yorumlar yapılabiliyor ki şok oluyorum. Sadece çok şaşırıyorum. Allah herkese bu anlamda gerçekten hem sağlık hem de psikolojik sağlık önemli. Yani sağlıkla sınamasın Rabbim. Haricinde en yakınlarımızdan aldığımız büyük büyük darbeler oluyor. Şimdi e, ama işte bir kapı kapanıyorsa biri açılacak, mutlaka ki açılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Siz e, bu yarınlardan umudunuzu yitirmeyin derim. Yani çünkü sürprizlerle dolu değil mi? Hiç ummadıklarımızı yaşamıyor muyuz? Hiç ummazdım dediğimiz başımıza gelmiyor mu? Ha bir de tabii çok büyük konuştuklarımızda bizzat yaşıyor değil miyiz? Dolayısıyla büyük konuşmadan yarınlarımızdan umudumuzu yitirmezsek mutlaka bir kapı açılıyor. E ve de tabii ki de en yakınlarımızdan aldığımız darbeler bize derstir, bize tecrübedir. Alıyoruz heybemize, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Heybemiz şeylerle dolu, tecrübelerle dolu yani. Acı belki ama dolu. O yüzden siz siz olun, kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri sizin olsun diyorum arkadaşlar. E, çünkü bir insan kalbinde neyi barındırıyorsa etrafına da onu verebiliyor. Bunu unutmayın. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bu üç buket temennisi ile e, bakımımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki bakımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.